Koloni dünyası kuruyoruz gün elli bir. Alfa kolonisi yumurta sayısı yirmi sekiz, işçi sayısı otuz yedi. Farklı tür kraliçemizdeki bir karıncamız da ölmüş. Nedenini bilmiyorum. Bugün karıncalarımıza dün bahsettiğim asetat kutusunu yapacağız. Çekilişimiz de yenilendi ve kazanan arkadaşımız Arda Cengiz oluyor. Arda arkadaşımızın bize yirmi dört saat içerisinde TikTok üzerinden yazmasını, aksi takdirde yedek kazanan Ömer Şenol arkadaşımıza gidecek. Elimde asetat kağıtlarım ve uzun çıtalarım var. Bu çıtaları kağıdın ölçüsüne göre kesiyorum ve zımba makinesi ile birleştiriyorum. Ardından güçlendirmek için ortalarına sekiz tane ufak parça kesiyorum. Bu parçalar tüm gövdeyi taşıyacak. Hemen hemen kutumuz şekil almaya başlıyor. Son olarak da ön ve arkasını asetat ile kapatacağım. Bu sayede karıncalarımız ışıktan çok fazla rahatsız olmayacaklardır. Benim kullandığım eski kutum küçüktü. Bu yüzden yetersiz geliyordu artık. Bu kutunun üstünde ısıtıcı pet vardı ama artık kullanmıyorum havalar ısındığı için. Yarın peygamber develerimiz için isim etkinliği başlatacağız. Videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz bu etkinliği kaçırmamak için. Yarın tekrar görüşmek üzere.